Muhterem Bahçecikli hemşerilerim, sizlere bu kez ata topraklarınızdan selamlar getirdim. Gayemiz Ümraniye'de yaşayan, köklerinin uzandığı toprakları unutmamış kıymetli hemşerilerimizin memleket hasretini bir nebze olsa gidermektir. Memleketinizde dostlarla sohbet ederek hazırladığımız bu belgesel geleceğe güzel bir hatıra olarak kalacaktır. El ele ve kardeşlik içinde yaşadığımız Ümraniye'mizden hepinize sağlıklı, huzurlu bir ömür diliyorum. Cenab-ı Allah'a emanet olunuz. Hepinize keyifli seyirler diliyorum. Hoşça kalınız.
Uzun ince bir yoldayız. Uzun uzun selviler var etrafımızda ve onlara siper olmuş yüce dağlar. Sivas ilinin Hafik ilçesine bağlı Bahçecik köyü burası. Oldukça güzel bir tablo var karşımızda. Çok şirin bir köy burası. Sivas iline elli dört, Hafik ilçesine ise on sekiz kilometre burası. Kuş misali süzülüyoruz Bahçecik köyünün üzerinde. Uçsuz bucaksız sıra sıra dağlar. Ağaçlar serpiştirilmiş tepelere. Sessizliğin içinde ses arıyoruz ama sadece hafif esen bir rüzgar sesi. Burada köylüler hayvancılıkla geçimini sağlıyor. Hane sayısı yazın yirmi yirmi beş arası, kışın ise beş altı. Bu köyde yazın yirmi yirmi beş, kışın ise beş altı hane yaşıyor. Su çok bol burada. Su olan yerde hayat vardır. Dolayısıyla yeşillik de bol.
Köyün mezarlığı burası. Allah rahmet eylesin hepinize. Yolun hemen kenarında köy camii var. Bahçecik Köyü Camii'ndeyiz. Cami yaklaşık on iki sene önce harabe halindeymiş. Sonrasında köy muhtarının ve köy halkının desteğiyle yeniden yapılmış. Görüntüsünden de anlaşıldığı gibi eski taş yapılı bir cami burası. Küçük ama şirin bir cami. İçinde ahşap kullanılmış ve bir de odun sobası yer alıyor. Kürsü, minber, mihrap nasıl şık duruyor değil mi? Gelin şimdi de muhtarımıza kulak verelim.
Köyümüz kırk iki hane. Yaklaşık e, yirmi yirmi beş tanesi yazlıkçı, kışın gidip yazın gelen. Kışlar işte beş altı haneye düşüyor köyümüz. O civara kadar düşüyor. Köyümüz güzel bir köy. Suyu bol, yeşillik görüyorsunuz. Efendime söyleyeyim. Köyümüzün e, geçim kaynağı genelde hayvancılık. Zaten pek de hayvan, üç evde var hayvancılık yapan. Ziraat üzerine işte e, arıcılık yapanlar var köyümüzde. Diğerleri emekli, İstanbul'da emekli olup gelmiş burada e, yazlıkçılar. Asfalt yolumuz. Köyümüzün içlerinde parke taş yaptırdık işte. dört bin metrekare ben yaptırdım. Benden önceki muhtar da iki bin metrekare yaptırmıştı. altı bin metrekare taşımız var. Yine bir aşağı yukarı altı bin metrekare daha taşımız lazım, yapacağız inşallah.
Muhtarımıza teşekkür edip yanından ayrılıyoruz. Biraz serinleyelim istedik. Geldik bir çeşme başına. Size demiştik değil mi? Bu köyün suyu bol diye. Çift oluklu bir çeşme burası. Şakır şakır akan oluktan biraz su içelim. Oh, ne iyi geldi.
bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında Hüseyin ve Zehra Kaya yaptırmış bu çeşmeyi. Hayrınız kabul olsun. Yine muhtarımıza rastlıyoruz. Köylü bu, üretir. Bakın boş durmuyor, bir şeyler yapıyor. Kolay gelsin muhtarım. Rüzgarın ritmiyle adeta dans ediyor başaklar. Nasıl güzel bir görüntü. Hemen bir fotoğraf alalım istedik. Fotoğraf makinemizi güzelliklerle doldurup ayrılacağız bu köyden. Şimdi size Bahçecik Köyü Dernek Başkanı Mehmet Uzun'la tanıştıralım. Kendisi bu köyden ayrılmış, İstanbul'a yerleşmiş. Ama köyünü hiç yalnız bırakmıyormuş. Gelin hep beraber Mehmet Bey'i dinleyelim.
Yaklaşık bundan on iki sene önce camimiz tamamen harabeye dönmüştü. O zamanki köyümüzün muhtarının da gayretleriyle, köyümüzün halkının da gayretleriyle köyümüzün camisini baştan sona içeride restore ettik. Ve imam evimiz tamamen eskimiş, bitmişti. İmam evimizi yeniden yine köyümüzün halkının katkılarıyla, köy muhtarının katkılarıyla, köy halkının katkılarıyla güzel bir imam evi yaptık. Ee, yeni muhtarımız inşallah köyümüzün bir hemen girişinde büyük bir arazimiz var. Özel idare orayı köylünün evi olmayanlara, arsası olmayanlara verilmek üzere. Muhtarımızın da şeyiyle orası parsellendi. İnşallah oranın da yolları, izleri vurulursa bir an önce köyümüzde e, maddi sıkıntı hemen hemen kalmayacak gibi bir durumda inşallah. Sayın Belediye Başkanımın şahsında Adem Yavuz Mahallesi'ndeki camiye emeği geçenlerin de hepsine teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Ona da buradan selam gönderiyorum.
Köy mezarlığının yanında bulunan bir hayrat daha var. O da Barık Ulu Tevfik Gürcan Hayratı. bin dokuz yüz altmış yedi yılında yapılmış. İyi ve güzel işler yapmak nasıl da önemli şu üç günlük dünyada. Hayratlar, karşılık ve beklenti özenmeksizin yapılan iyilikler. Biz de bu güzel hayrattan bir yudum su içelim ve köyü gezmeye devam edelim. Tepede dalgalanan bayrağımız bizi gururlandırıyor.
Asil asil dalgalanıyor. Köyü tepeden izliyor. Yol kenarında küçük bir çardak. Altında oturmuş amcalar dalmış koyu bir sohbete. Sohbetiniz bol olsun. Kerim Ömeroğlu, bin dokuz yüz elli üç doğumlu. Bu köyde doğup büyümüş. Buraları bırakamıyormuş. Kendisi kışın İstanbul'da, yazın ise burada yaşıyormuş. Bize eskileri anlatır mısın Kerim amca?
Boş zamanlarımızda o zamanki imkanlar e, körpe gütmek, e, hayvan gütmek, davar gütmek imkanlarımız oydu. Onu yapıyorduk. Elektrik bin dokuz yüz yetmiş altıda geldi. O zaman elektrik yoktu. Gaz yağıyla e, ışık sağlıyorduk. Kırna oynardık yani birbirimizi kovalardık yani bir e, ebe tutardık buraya. beş on tane arkadaş toplanırdık. Yani e, altı bir taraf olurdu. Mesela o zamanki altı bir taraf olurdu. Öyle oyunlar çıkarırdık kendi aramızda. Ulaşım çok zordu eskiden ama şimdi çok rahat. En az iki buçuk üç saatte buradan kazaya gidiyordun. Şimdi on dakikada gittiğin kazanın yolunu en az iki buçuk üç saatte dağdan tepeden yani evveli çok kar yağardı mesela. Şimdi kar yağmıyor. Ümraniye Belediye Başkanımıza bizi bu imkanı sağladığı için ona da sevgim, selamlarımızı, saygılarımızı sunuyoruz.
Ayrılık vakti geldi. Bahçecik köyüne biz doyamadık, siz doydunuz mu bilemeyiz. Ümraniye'de yaşayan sevgili Bahçecik köylüler, nasıl köyünüzü özlemişsinizdir.